Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda cd komutunu inceleyeceğiz. Cd komutu bizim klasörler arası gezinmemizi sağlayan bir komut. Yani adından da anlaşılacağı üzere cd, yani şöyle change directory anlamına gelir. Yani demek ki klasör değiştir anlamına geliyor. Şöyle clear çekelim. Arkadaşlar, geçen dersimizden ne öğrendik? Biz ls komutunu öğrendik. Hadi gelin ls yazalım. Gördüğünüz gibi burada KLASOR1 ve KLASOR2 var. Şimdi ben KLASOR1'e gitmek istiyorum diyelim. Ben buraya geleceğim. Cd KLASOR1 yazacağım. Ve geldik. Gördüğünüz gibi KLASOR1 yazdı. Ls çekelim. Bakın burada oku1.txt yazıyor. Biz geçen dersimizden cat komutunu öğrenmiştik. Hadi gelin okuyalım. KLASOR1'e hoş geldin. Bu klasörden çıkmak için cd nokta nokta yazmalısın. Nokta nokta bizim altımızdaki klasör anlamına gelir. Arkadaşlar, Linux'te nokta nokta işareti alt klasör. Yani bizim bulunduğumuz klasörün bir dış klasör anlamına geliyor. Yani biz şu an klasördeyiz ya. Klasörden bir önceki klasöre, yani daha demin şunu gördüğümüz kısma geri gideceğiz. Hadi gelin deneyelim. Cd nokta nokta dedim. Ls çektim. Bakın geri geldik arkadaşlar. Tekrar deneyelim. Cd KLASOR1 diyeceğim. Ls çekeceğim. Bakın oku1.txt var. Tekrardan geliyorum. Cd nokta nokta yazıyorum. Ls çekiyorum. Bakın tekrardan eski yere geldim. Şimdi hemen temizleyelim. Ls çekiyorum. Bakın KLASOR2 var. Hemen gelin KLASOR2'ye gidelim. Ls çektim arkadaşlar. Bakın oku1.txt var. Geliyorum, bunu okuyorum. Diyor ki KLASOR2'ye hoş geldin. Bu klasörden çıkmana gerek yok. Çünkü KLASOR1'e zaten gittin. Ancak yine de çıkmak istiyorsan cd nokta nokta yazmalısın. Nokta nokta bizim altımızdaki klasör anlamına gelir. Daha demin söylediğimiz gibi. Hadi gelin tekrardan yapalım. Cd nokta nokta ls çektim. Gördüğünüz gibi tekrardan eski yere geldik. Arkadaşlar, cd komutu bu şekilde kullanılıyor. Çok kullandığımız bir komut. Çünkü doğal olarak terminal üzerinde de dolaşmak istiyoruz. Aynı bizim normal grafik arayüzümüzden dolaştığımız gibi. Cd komutu genel olarak bu kadardı. Bu videoya ilişkin herhangi bir sorunuz varsa bana bunu yorumlar kısmından bildirebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.